Evet, değerli Art TV izleyenleri, devam edelim çevirimize. Seven subjects felt that the vibrations seemed to completely mask the sense of equilibrium, particularly at the frequencies above 7 cycles per second. These subjects generally fell within the poorer group. Three subjects experienced sweating and stated that they felt very warm and uncomfortable. They appeared to be the most apprehensive, and two of them had the lowest ranking scores. Diyor ki deneklerden 7'sinin hissiyatı şöyleydi diyor. Bu titreşimlerin kendilerinin denge halinde ya muvazene halinde olduğuna dair hissi bütünüyle kararttığını hissettiklerini söylemişlerdir diyor. Bilhassa da frekansın seviyesi saniyede üretilen frekans dalgasının 7'den fazla olduğu durumlarda böyle bir feedback alınmıştır diyor. İşte mevzubahis denekler umumiyetle bu grubun en performansı en az çıkmış denekleri arasındandır diyor. Deneklerden üçünün bu konudaki tecrübesini şöyle aktardıklarını söylüyor. Terleme hadisesini yoğun olarak tecrübe etmişler ve bir sıcaklık basması ve bir rahatsızlık hissi hissettiklerini söyleyerek feedback vermişlerdir diyor. İşte bu deneklerden bunlar bilhassa en fazla evhamlı olanlarıdır ve aslında bunlardan ikisi de umumi skorları itibariyle en az puan alan deneklerdir diyor. Three of the pilots, when blindfolded, turned their heads laterally approximately 15 degrees to 20 degrees toward either side.
When questioned, they gave histories of moderate to severe otitis media or mastoiditis occurring during their childhood. The head was turned toward the side of the affected ear. Interestingly though, they performed better than half the group. None of the group experienced vertigo or air sickness. Denenen pilotlardan üçü gözleri bağlı olduğu halde denendiğinde bunların kafalarını bir veya diğer yöne doğru çevirdiğini ve bu çevirinin ölçüsünün takriben 15 derece ila 20 derece arasındaki bir menzilde bir bakıyı oluşturduğunu tespit ettiklerini söylüyor. Ve bu denekler ve bu deneklerin mülakata alındığında onlara tıbbi tarihçeleri sorulmuş ve şahsi tıbbi geçmişlerinde bu kafalarını çeviren deneklerin çocukluk hastalığı olarak oluşan bir takım hastalıklar geçirmiş oldukları ve yoğun veya mutedil seviyede otitis media veya mastoiditis, kaba kulak mıydı oluyor? Mastoiditis hastalığını geçirmiş oldukları tıbbi tarihçilerinin anlatımından bulgulanmıştır diyor. Ve ilginçtir ki burada şöyle bir husus saptanmış. Bu hastalığın tesir ettiği kulak hangisi ise kafalarını o kulağın bulunduğu yöne doğru çevirme temayülünde oldukları bulgulanmıştır diyor. Interestingly though, lakin diyor burada ilginç olan husus mevzubahis deneklerin performansının <clears throat> denekler grubunun <clears throat> yarısıyla kıyaslandığında bu yarıdan daha iyi olduğu bulgulanmıştır diyor. Bu grupta <clears throat> denenen deneklerden hiçbirinde vertigo yahut Vertigo, bu vertigo ne oluyordu? Yükseklikten mütevellit baş dönmesi ve mide bulantısı. Vertigo tespit edilmemiştir diyor. One member of the group did not finish the test because he developed severe pain of the left upper quadrant. Diyor ki bu grubun içerisindeki bir denek bu testi tamamlayamamıştır. Çünkü bu esnada göğüs kafesinin kuadrant tabir edilen çeyreğinin solundaki yukarıdaki kısmında yoğun bir göğüs ağrısı tecrübe ettiği için denemeden çekilmiştir demek istiyor herhalde. He gave a history of malaria with splenomegaly which occurred approximately 10 years before. Bu deneyin tıbbi tarihçesi dinlenerek bu konuda feedback alınınca onun verdiği malumatta sıtma geçirmiş olduğu ya malaria geçirmiş olduğu ve buna tekaddüm eden bir splenomegali, dalak büyümesi vuku bulduğu tespit edilmiştir diyor. Ve bu hastalık takriben denemeden 10 sene evvelki bir vakitte olmuştur diyor. Upon examination, the subject did not present splenomegaly or hepatomegaly. Tenderness of moderate intensity was present at the area of the spleen. Şimdi bu denek tıbbi muayeneye alınıp muayene edildiğinde denekte mevcut durumda splenomegali tabir edilen böbrek büyümesi tespit edilmemiştir. Bir de hepatomegali diyor. Karaciğer büyümesi mi yoksa hepatomegali? Şimdi bakmam lazım ona. Böbrek büyümesi mi, karaciğer büyümesi mi? Ona bakmam gerekiyor. Şimdi çalışırsa şey.
Hepatomegali medikal manasında karaciğer büyümesi olarak tarif etmiş. Şimdi bu denekte mevcut durumda ne bir dalak büyümesi ne de karaciğer büyümesi bulgulanmıştır diyor cümlede. Tenderness of moderate intensity was present at the area of the spleen. Lakin diyor dalağın bulunduğu muhitte yoğunluğu mutedil ölçüde bir hassasiyet, tenderness, hassasiyet bulgulanmıştır diyor. Pulse rate, blood pressure and respiratory rate showed only slight changes after the runs. Ranking of the subjects in accordance with their final scores is shown in table 4.5. Diyor ki bu deneme seanslarından sonra yapılan ölçümlerde nabız atımı temposu, kan basıncı ve teneffüs temposu ölçüldüğünde diyor, kontrol amaçlı ölçümlerle kıyas edildiğinde bunların ancak pek küçük değişimler bulgulanmıştır diyor. Ranking of the subjects in accordance with their final scores is shown in table 4.5. Diyor ki 4.5 nokta isimli çizelgede gösterilmiş nihai skorların esas alındığı bir dizilimde deneklerin sıralaması yapılmıştır diyor. Şimdi geldik Discussion and conclusion kısmına. Tartışmalar ve hükümler diyebiliriz. The results suggest that the labyrinth is little affected by vibrations under the described experimental conditions. As the frequency of vibration increased, the movements of the chair became more masked by vibrations due to tremendous increase in kineceptor stimulation and together with the stressful conditions of pain and extreme discomfort, the pilot's ability to perceive the horizontal plane became severely challenged. Bu bulguların gösterdiği husus şudur diyor. Mevcut deneysel şartlarda diyor, titreşim üretilerek bu mekanizmaya verildiğinde ve bu denek bu şartlarda denendiğinde deneyin kulağının salyangozu bu durumdan pek az etkilenmektedir diyor. As the frequency of vibration increased, titreşimlerin frekansı arttırılmıştır diyor ve bu arttırım ile diyor bu sandalyenin, yani deneyin oturduğu sandalyenin hareketleri titreşim verilmesinden ötürü algılanması daha zor bir hale gelmiştir. Ve bu durumda diyor deneyin Kineceptor stimulation diyor. Deneyin harekete duyarlı sinirlerinin veya sinir ağının uyaranlarla aşırı ölçüde yüklendiğini ve bu aşırı uyaranla yüklenme durumunun denekte bir hayli stres oluşturduğunu ve bu stresin bazı ağrılara ve yoğun ölçüde rahatsızlık veya huzursuzluk hissine <clears throat> sebep olduğu anlaşılmış ve denenen pilotun bu şartlarda yatay bir düzlemin hangisi, yani yatay bir düzlemi algılama melekesinin bir hayli zorlandığı ve bu yatay düzlemi algılamada zorluk çektiği tespit edilmiştir diyor. Şimdi burada bir takım çizelgeler de var. Onları sunalım. 4.4 sayılı çizelgede titreşim testlerine deneklerin her birinin kendi yani münferit reaksiyonlarının kodlandığı bir şey, bir çizelge. Bu çizelgenin manası da şöyleymiş. Roman rakamıyla 1'den 6'ya yazılan rakamlarda Roman rakamıyla 1 general discomfort diyor. Umumi bir huzursuzluk hali. Roman rakamıyla 2 muvazene hissinin kaybı. Roman rakamıyla 3 warm with diaphoresis. Diaphoresis nedir bilmiyorum. Alta işeme miydi? İdrar kaçırma mıydı? Diaphoresis.
Dördüncü Roman rakamıyla anlatılan durum urge to urinate or defecate. Deneyin idrara çıkma yahut gaita istihraç etme ye temayülünün olduğu durum. Roman rakamıyla 5 pain in the chest yazılmış, göğüs ağrısı. Roman rakamıyla 6 discomfort and or muscle tenseness in the abdomen. Abdomen yahut batın bölgesinde kas gerginliği veya kas huzursuzluğu hali. Şimdi diğer şeylerde şöyle SL kısaltması slight, az yoğun manasında. M moderate mutedil yani orta karar diyebiliriz. S severe yoğun. I intolerable tahammül edilemez ölçüde yoğun diyelim. I intolerable. Bunu bu şekilde yazmışlar. Denenen pilotun ismini ise aşikar olarak yazmamışlar da belli bir şifreleme ile harflerle temsil etmişler. Herhalde torpil morpil olmasın diye. Belki de Amerika'ya paralel yapı sızmasın diye.